Hmm. Okay, um, uh, I got it. Aa, şöyle söyleyeyim. Valla benim yeme rutinim şu. Ben mesela buradan çıkınca lunch'ımı yerim yani. Mutlaka lunch yerim yani. Tabii. Ya hafta içi ise lunch yerim ama aa, nasıl söyleyeyim? Aa, weekendse mesela mutlaka brunch yaparım yani. Lunch değil çünkü after party oluyor biliyorsun. Ve cumaları falan mutlaka yaparız. After party kaçırmam yani ben de. O yüzden e, tabii geç kalktığım için e, mutlaka brunch yaparım. Yani lunch'tan işte kahvaltı falan onu şey yapıyoruz. Aa, mesela e, benim dinner time'ım yani akşam yemeği şöyle söyleyeyim eight p m or nine p m yani öyle olabilir. Öyle düşünüyor. Evet, yani daha çok eight p m ama bazen nine p m'de oluyor. E, Sonra benim e, binge eating modum var. Binge eating <laughs> modumda yani o zaman kusura bakmayın yani. Hem e, Netflix and chill yaparken de ice cream olsun, chips olsun, chocolate olsun yiyorum yani. Ben duramam, yerim yani. Hı hı. Junk food, valla junk food can kurban yani. <laughs> Espri yaparmışım. Can kurban junk food'a dayanamıyorum. Gerçekten böyle hapur hapur löpür löpür götürüyorum yani onlardan. Junk food gerçekten can feda yani <laughs> dermişim. Yo, ben Türkiye'de yaşamaktan son derece mutluyum ve Türk kültürüne hastayım. Yani iyi ki varız ve iyi ki bu ülkede yaşıyoruz. İyi ki bu kültürü, iyi ki bu dili temsil ediyoruz. Okey? Yani çok başarılı buluyorum kendimizi bu açıdan. Diyet yapıyor. En son diyet ne zaman yaptım? Güzel soru. En son e, bıldır yaptım. Bıl, bıldır. B- ya çok affeder. Bunu kesebilir miyiz? Annemden bu ağız alışkanlığı. Bunu kayıttan çıkaralım mı? Lütfen, lütfen. Çok çok utandım şimdi, affedersin. Bıldır dedim. Keselim burada kaydı. <laughs> Okey.